Tam ekran nasıl yapılıyor burada?
Cheese.
Merhaba arkadaşlar, ben Esbek ve bugün sizlerle birlikte Cheese oynuyoruz. Cheese. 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 Mission Impossible. Amacımız 9 peynire ulaşmak. İlk görev. Fareden kaç. Evet, bunu başardın. Ve ikinci görevimiz hep ortalarda dolaş. Peyniri al. Evet, bu senin ilk cheese. Bu peyniri alma. İki peynir daha bulmam lazım. Evet. Cheese. Not bad. Değil. Ortalarda takıl ve 3 peynire ulaş. Bu yaşaman için çok önemli. Fareden kaç. Evet, bunu yapabilirsin. Fare herkes kadar hızlı değil. Özellikle karşısında sen varken. Güvenli bölge. Evet. Fare buraya giremiyor. Rahatladın. Farkındayım. Üçüncü peynir. Evet, bir peynir eksiğimiz var ama olsun. Buraya 3 peynirimiz olduktan sonra gelmemiz gerekirdi. Ama yapabilecek başka bir şey yok. Yeşil anahtarı aldık. Merdiven. Geçiş. Boşluk. Ve düğme. Karşıda peynir var. Gri anahtar. Fare buraya gelemez.
Bir peynir. Al. Ve geri dön. Atla. Git. Evet. Buraya gir. Artık o buraya gelemez. Telif olmasın diye yaptığım müziğe bakın. Niye böyle bir şey oldu? Niye ben birinci açıdayım, neyse. 2 4 8 3. Yaz. Tersten git. Bu bize güç verecek. Bir merdiven. Çıkalım bakalım nereye gidiyor. Ve gri anahtar. Wow. Çok çılgın şeyler oluyor. Kırmızı anahtar. Evet, artık bir kırmızı anahtarımız oldu. Bir peynir ve nasıl yani? Mavi anahtar. Evet, burası. Kırmızı anahtarı buralarda görmüştüm. Kırmızı anahtarın olduğu kapıya git. Tek yapmam gereken bu. Evet. Bir tahtamız oldu. Bu tahtayı nereye kullanacağımı biliyorum. O yeşil kapıdan tekrar geçmem gerekiyor. Ve bu yüzden buraya geri geldim. Merdiven. Kapı. İşte burayı açmak gerekiyor. Gri kapı. İki tane gri kapı var. Yeşil kapıdan geçtim.
Geldim. Nereye gidiyorum? Evet. Bunu almadığım için çok pişmanım. Bu alınmıyor değil mi? Evet. Nam nam nam. Yok, çok özür dilerim. Lok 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 lok. Ve evet. İşte o yer. Parkur. Bu şekilde oynuyor. Dostum dostum, hayır hayır hayır. Peynir. How are you? How are you? Sen kimsin? Evet. İşte buraya geldim. 4 numara. Arkama baktım. Önüme baktım. Ve aldım. Artık bir mavi anahtarımız var. Buradan yolu biliyorum. Merdiven. 7. peynire ulaşmamız an meselesi. Evet, bu kadar kolaydı. 7. peynire ulaştık. Bu düğme sayesinde 8. peynire ulaşabileceğiz. Ama geriye sadece bir peynir kaldı. Bu peyniri bulmadan bu tuşa basmayacağım. Evet. Bunu unutmuştum. Boşu boşuna ta neredeyiz şu an. Dostum dostum, sakin ol, sakin ol, sakin. Sakin ol dostum, sakin ol. Hey hey dostum, sakin ol dostum, sakin ol, ben sakin ol. Allah, çok korktum. Lok lok lok. Lok lok lok.
Lok lok lok. Evet, bu anahtar oyunun sonunu getirecek. Bu anahtar her şeyden daha değerli. Şimdi bu tuşa basacağım. Evet, kablo. Kabloyu takip etmem gerekiyor. Kabloyu takip ediyorum. Hocam gidebilir misin? Süreyi açtık o kadar. Kablo duvardan geçiyor. Kapanmış. Lok lok lok. Girdik. Dostum dostum, sakin ol, ben sakin ol. Merdiven. Hayatımız kurtuldu. Düğmeye bas. Ve gitmeye devam et. Buradan girmemiz gerekiyordu. Çünkü diğer türlü yolu çok dolanacaktık. Evet. Bütün her şeyi aldık. Hemen arkamda olmasına rağmen hiç umursamıyorum bile. Ve evet. İşte oyun bitti. Oyunun sonu. You complete the game. Sen oyunu tamamladın. Now you can escape. Şimdi sen kaçabilirsin diyor. Artık sokaktayız. Yanımızda gri bir şey var. Hayır. Lambalar. Yoldayız ve bir anda araba gelecek ve bizi ezecek değil mi? Aynen böyle olacak biliyorum. Vaa! Arkamdaydın sen benim. Hiç hoş değil. Hocalarım. Chapter 2 açıldı. Burada bir peynir daha var. Çılgınca şeyler görüyorum. Ve burada bir hangi renk? Beyaz anahtar. Bir beyaz kapı gördük mü? İkisi de gri gibiydi. Ama bu anahtarı o odalarda deneyebiliriz. Ki zaten bir sonraki videoda deneyeceğim. Chapter 2 isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Videoyu beğenirseniz daha fazla bu tarzda videolar istediğinizi anlayacağım. Ona göre Chapter 2'yi daha hızlı atarım sizlere. Görüşmek üzere. Bay bay. Ekibimize siz de katılın.